Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün yine bomba gibi Ekim ayının ilk videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar videoya geçmeden önce sizlerden bir like, bir de abone olmanızı istiyorum arkadaşlar. Kanalı yüz bin aboneye doğru ulaştıralım. Mobile Legends'ta da bir tarafımızı belli edelim arkadaşlar. Ve sizleri oyunda arkadaş ekliyorum arkadaşlar. Hem Mobile Legends'ta hem de Brawl Stars'ta ekliyorum. Şu anda aşağıya bıraktığım linkten oyunu tıklayıp indirip benim indirme linkimle oyunu tıklayıp indirirseniz arkadaşlar oyun içinden hepinizi arkadaş ekleyeceğim. Bunu herkesin yapmasını istiyorum arkadaşlar. Bu benim için çok önemli, bu sponsorluğumuz için. O yüzden bunları yaparsanız videoya geçelim. Abi ayıp, adamlık değil ama. Lan oğlum ne anlatıyorsun? Dolu herkes istek atıyor. Kabul ettim isteğini işte. Biraz daha konuşursan.
Ben girdiğim bak şu Rising, Yusuf Rising'i de oyna diyeceğim de ama ta- tam vakıf değilsin ki.
Ha?
Ben bölgesel espriyim.
Benim karşımda ne var? Argus, Guni, Lucas.
Ha, oyunda da şey açsana, canlı yayın açsana.
Oyunda da açabiliyor muyuz?
Evet.
Tabii canım. Oradan da beğeni gelirse falan gelirse elmas kazanıyorsun ediyorsun. Gel aşağı gel Yusuf.
Gelir bu arada. Bayağı yardırırız oradan.
Yani oyundan da izliyorlar insanlar gelip sen. Ben kim?
Uğur, Johreax, ne yapıyorsun? <laughs> Günaydın.
Yine.
Duyuyorsan yayın izliyordur da. O da YouTuber ya.
Aha Lucas X P'ye geldi.
Yusuf geliyorum, geri oyna.
Açtım İlham'ı.
Layla midde oynuyor.
Cevabımı oklarımla veririm.
Oo, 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 oo. Sal beni oğlum. Ah be Ahmet.
Çok ileri oynuyorum bro, ben sana dedim geri çık diye.
Clint mi lan o? Kanka önden gitmeyi severiz.
Oğlum A D C ile tankın arkasına geçeceksin yavuklum gibi. Burada geri geri dur geri dur geri dur.
Arkandayım.
Burada şu an şey Ahmet.
Orada mı?
Hı, bak
Oklarım daima hedefini bulur.
çık.
Hadi Mars burada oyna. Gitme bir yere.
Tamam gitti Ahmet gitti. Beatrix tek. Geri çık kule vuruyor.
Gel saklan bak, şurada saklan. Her zaman geride saklan. Gel burada. Geride kuleye yakın.
Rus geliyorum.
Arkana bak.
Geliyorsun.
Ben oradayım.
Çek onu.
Çektim.
Hadi. Ah be.
Geri çık geri çık geri çık.
Diyorum.
Alıyordum az daha da. İlham açtım.
Şunu al. Şunu al.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır.
Arkadaşlar bu arada beş ve beş atıyoruz. O yüzden herkes gelsin. Eda bak hep bu Dustep yazıyor ya. Dustep'in arkasında oynamam gerekiyor. Evet gel kuleye vuracağız. Gel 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 gel. İçeride minyon öldüğü zaman çıkıyorsun buradan. Gel geri gel.
Lan vur.
Geri gel geri gel geri gel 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 gel. Geliyor. Hep minyonların arkasında, adamın arkasında.
Ulti vuracağım ona.
Merhamet yok.
Bu gel gel gel.
Hı.
Tamam. Kime gitti kill? Mars'a gitmiş.
Yani yengeci al. Bro A D C oynadığında farmı çevir.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Bu yengeci sürekli al. Her çıktığında al. Sana seksen yüz gold veriyor her öldürdüğünde.
Okey. Girebilir miyiz? Girer, kuleyi alırız bence.
Siz kuleye girin, kuleye girin, ben şuraya yardıma gideceğim.
Ay karanlığa büründüğünde,
Diyeceğim öldü.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Buraya gelecek. Buraya gelecekler. Geri oynayın, geri oynayın, geri oynayın. İyice geri oynayın. Yok gidiyorlar tamam. Aa Guinevere geldi.
lakin umudumuz asla solmuyor.
Ultime var.
Bilgece bir seçim.
Gel oğlum.
Alalım bunu.
Yay telinin o ince sesi, biz elfler için savaş borazanıdır.
Aha çaldım.
Gel şuna dal, şuna dal.
Kanka bize bize burada hakaret ediyorlar. <clears throat> Ya Fecomu ne yapıyorsun be Fecomu?
Buraya yanlış kişiye verdim.
Geri oyna Mars, geri oyna. Git git git, geri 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 geri. Vurma, kuleye ışınlan.
Geri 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 geri. Geri gel. İyice geri gel. Gel gel. Oradan <laughs> bak şimdi göreceğim.
Hayır. Ananı. Hayır.
Ay yeniden parlayana dek savaşın
Ulti açtı öldürür.
Oo. Üçümüzü de kesti gitti. Bir geldi bir Boran, gitti bir Tufan.
İlk baş orada A D C'yi de alsaydın onu salıp da ben orada çektiydim onu.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet et.
Ya ama solda da adam geldi. Üç kişilerdi. Biri kule altındaydı, biri şeydeydi. Ya oğlum.
Ay ışığı benimle.
Oğlum kime gitti? Kime gitti kill?
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir.
Ne kili lan?
Lakin umudumuz asla solmaz.
Şimdi burada birini kestim.
Yo oğlum ölmedi ya o şeyini sah. Çık çık geri çık geri çık. Argus burada. Çık bak göstereyim.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Geldim. Geldi. Geri oyna.
Geri çık geri çık geri çık geri çık.
Ben size geliyorum hemen.
Ya
Geri çık.
Sayemden
kaçamıyorum ki.
Gus alır.
Tövbe estağfurullah. Geri gel, geri Mars. Git git ileride, geride şey at.
Buraya gelin hepsini alırız.
Base at. Uğur'un bizden olması bize çok şey kazandırır arkadaşlar. Söyleyeyim yani. Adamın bir tane hesabında bir nokta bir milyon iki yüz bin altın var. Hesap max her şeyi. Balmond daha iyi.
Ya ondan sonra işte o Rising kasıyorsun işte bölgesel e-sporcu falan alıyorum bro. Dün ben de girdim.
Balmond daha mı iyi? İyi tamam, güzel. Hep bütün iyiler bizde.
Vur.
Oğlum bütün killer Mars'a gidiyor ha bak. Mars.
Argus var burada. Ultisi varsa dikkat edin bak. Bunun ultisinde vurma.
Benim ultim var.
Argus'un ultisinde.
Saldır kuleye.
Ultisini açar.
oluşturan herkes
Alırız bu kuleyi.
Y- Yusuf gel Yusuf Yusuf.
ay ışığından merhamet diler.
Geliyorum. Kanka biraz satışlarda olabilirim. Geri gelmen lazım.
Aynen kuleye vuruyordum ben. Neyse kulenin canı az. O alır sizi ama.
Anasını be.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır.
O ben gidiyorum.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Geldim.
Ya. Oğlum full bana pikliyor ya. Öl artık ya. Bu ne oğlum? Evet biz buradan yürüyeceğiz. Kuleyi yıkacağız. Bak şu en ileridekini.
Ultisi bitti.
Tamam güzel, hepsi ölüyor. Alırız. Girme içeri. Girme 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 girme. Tamam. Bekleyeceğiz. Geldiler. Gel oyna, gel oyna, gel. Kaç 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 kaç.
Kule altı.
Büründüğünde orman benim meskenim olur.
Girelim gel. Ultim var.
Bana vuruyor. Alırız kuleyi.
Abi
O ne ya?
Yapalım. Lord yapıyorlar mı diye kontrol edeceğim. Burada diğer LoL'deki gibi ward atamıyorsun ya. Bak orada gördün mü? Geliyorum, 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 geldim. Çık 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 çık. Şeyin ultisi varsa sıkıntı.
Şey ilham açmıştım, yardırıyorduk. Gel al.
İşte ama bak o yanındaki var ya Argus.
Onu bir
Aha.
Onun ultisi varsa hasar yedikçe can dolduruyor gibi bir muhabbeti var.
uğruna fırlatıyorum.
Saldır saldır. Mars.
Kartı tuttum buradan.
geliyor.
Tamam aldık.
Bunu çalınan çıktı.
Oo. Fecomi'ye bastık. Tamam. Güzel. Hepsine bastık. Lord'la gidelim mi? Ya da onlar Lord'u tutsun, biz buradan saplayalım ha. Oha.
İşgalcilere merhamet yok.
Oo.
Oha lan. Nereden öldüm be? Evet. Bizim takım sağlam ya. Güzel. Yapıştır. Vur Lord. Bir daha vur Lord. Helal be. Nice. Güzel. Eğlendim ya. Sonunda.
<laughs>
<laughs> Hiçbir şey yapmadan eğlenmek güzel oluyor. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarafta bir önceki video var, gidip izleyebilirsiniz. Burada da oynatma listesi bırakıyorum. Bunu da gidip izleyin. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.